Burada burada yarram gel.
Son otuz saniye.
Hayır! <laughs> Lan yarram vur şu adamı.
Ha öldü amına koyayım. Aha.
yetmiş sekiz vurdum.
Ben can çekeyim can. Helal lan.
C kuruyor.
C kurdu.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal.
Ne oluyor lan?
Helal sana.
Ben. Yo sanmayacağım.
Sal sal.
Hadi bakalım.
Ah enti.
Aa!
Atıyordun ya.
Yok iki bin on üç oluyor benden üç yaş. Ama öl yani kanka.
Spike A'da düştü.
Yavaş oynayalım diyor. Herkes oraya çullandı şu anda.
Bir şey var, mermilerim gitmiyor adama ya. Vallahi.
Bir düşman kaldı.
Öl ya. Var var. Double door var.
Ya mermi Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ne on otuz bir.
Sen bir yerde patlatacaksın onu ama. Nerede lan o? Nerede lan?
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Kanka çık çık pikle pikle long galiba.
Nerede dostum nerede?
Long amına koyayım çıkmıyor. Heh. C atsan oraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şeyde.
A gider gibi.
Spike sende değil mi zaten amına koyayım? Bırak Spike sende.
Ya da B gelmek zorunda. B gelmek zorunda.
Son on saniye.
Gelmedi. A gitti.
A kuruyor, A kuruyor.
A kırıyor A.
Spike sendeymiş.
Spike yerleştirildi.
A ne ara gittin amına.
Ultim de var.
Kanka short'a geçti. Öyle duydum yani. Spike'ın olduğu yere bak da öyle şekil anlarız. Aynen short short. Ha, girdi girdi C'ye girdi.
Helal.
Hı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Malam.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Bu kim kanka? Evet. Efendim? Yok kanka. <coughs> Helal oğlum.
Babanı sikerim.
Bombanı atladım.
Ya Odin'i al. Anan. Burada mı lan hala? Aynen.
Burada burada abi.
Ölecekler.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs> Aptal orospu çocukları ya.
Çok iyi.
Vallahi
O da.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Oha. Ace. Bekle bakayım hemen adamın yanına. Dur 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 dur. Çekil çekil.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Burada burada. Vurdum bir tane. yüz on. Helal olsun. Senin için öldüm bak.
Eyvallah. Gördüm. Sağda kanka.
O da orada.
Ayakta kalan son
Onu da vur ya. Dostum bravo. Ace yazalım.
Şimdi direkt sol. Onun üstteki vuruşa bak. Burada.
<laughs> Kör savaşı.
Kanka. Bir vurdum var ya. Of.
Sus lan.
Benimle gelin.
Yakın.
Uf.
Çok iyi lan. Aldı.
Ananı ki.
Gözlerini
Uçamadım ya. Oğlum karşı rez bomba attı dur.
Ya bombanı
Karşı rez bomba attı dur.
sektir amına heaven var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Salak amına koyayım.
Düşman kaldı.
Pikle. Ya ne kadar m***sın smoke.
<laughs>
<laughs> Ya adam öldü, adam öldü. <laughs> Ne oluyor?
Heaven.
<laughs>
Ah ölüyordum ya.
Öldün mü amına?
Ay.
Ay.
Gör atıyorum, pikle.
Kapatalım.
Beni burada niye yalnız bıraktınız?
Aa! Aa! Burada burada burada.
C mid var, dikkat edin.
C mid ne amına koyayım.
<laughs>
Kanka long geçersin, açığa kurdum. Long'da kal, açık kurdum.
Long'dayım zaten amına koyayım.
Tamam long'da kal.
Oh shit.
Ele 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 ele.
Ayakta kalan
Aa vuramadım.
Hadi Reis abi. Güveniyorum sana.
Aa.
Hadi.
Hadi aa. Hadi hadi hadi. Hadi. Aa. Bak yeter tamam, şımardım. Şımardım bak. Ne kodum deli ya. Oğlum Icebox'a ben en son beş yıl önce oynadım orada işte. Kanka benim şum ne işe yarıyor şimdi ben onu bilmiyorum. Mid geliyor. Bu ne kanka? Oha beş gibi bir şey mi bu? Aa!
<laughs> Adam bir sağa sola bakıyor amına.
Evet beş.
Orada çocuğun middir. Burada Phoenix vardır. Öldü.
Birazcık.
Attım bir de bombayı. Gel abi aya gel gel gel.
Ha.
Gel gel.
Buna yukarı dash atabiliyor muyum peki?
Evet.
Yukarı geldi. Ne yarram?
Yere yedi running. Oo ne diyorsun ya?
Ne yaptın mı bu gameplay'i?
Öldü.
Ben adam görmedim ama.
El satmayın aç. Tayland.
Oynama harbiden.
Harbi.
<laughs> Çıkın.
Kapat oyunu bence.
Size.
Ananı sikerim, oyundan çık.
<laughs>
<laughs>
Lan nerede bu orospu çocuğu ya?
Ananı sikeyim arka arka.
Orospu çocuğu pusmuş.
Çıksa da oğlum oyundan. Oğlum hadi sikerim çık oyundan.
Deldi götümü ya.
Vay amına.
Çık.
<laughs> Çık oyundan.
Kapat.
Oğlum çıktı, çıktı mı?
Çık bak öldü.
Bu ateş gücüne yetişemez.
Çık oyundan.
Bomba! Çanta yolda.
O bombayı buraya getir.
Kanka bombayı kurdu ananı amını.
Aferin oğlum benim.
<laughs> Ha, gene vuramadım ya. Çok iyi ultilerim var. Allah'ım.
Ya anamın amı sikim be.
Aa, yok. İçeride. İçeride.
Hayatta lan lan.
Sağ sağ sağ. Sol sol sol.
O kapat lan. Ya oğlum sen ne yapıyorsun ya?
E E çarptır. O öldü öldü öldü. Oh my fucking god!
Ay la.
Vurdum, ölecek birazdan. İşte. Çok iyisin bu arada. Hayatını sikeyim.
Heaven var.
O yukarıda.
Ayakta kalan bir düşman kaldı.
Amına koyayım. İp de beni nasıl vuruyor? seksen vurdum ama canı var. Full yani. Ultisi açtı galiba. Ulti. Kafasını ulti. Kafasını ulti.
Ha, ulti mi vardı lan?
Olsun, biz senden razıyız.
Eyvallah Safa. <laughs>
Oha, aşağı düştü.
Gel gel gel, sakin ol, gel gel.
Oo.
Aferin ya oğlum. Oğlum benim.
Ne yapıyorsun orada amına?
Mutfakta adam var.
Bir şey deneyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Sesi var mı?
B'de düştü.
Şu kanalın içinde orospu çocuğu.
Baba nasıl koşuyor? Burada burada yarram gel.
Son otuz saniye.
Hayır! <laughs> Lan yarram vur şu adamı.
Kalan son
Orospu çocuğu.
Ultim var ha.
Kal solunda. Mermi mermi bıçaktan kaçtı. Ay. Ay.
Ne oluyor ya?
Adam.
Spike B'de düştü.
<laughs> Azdı. Şu. Evet çok iyisin, çok iyi. Bu yarrağımın kafası ne yapıyor ya? Evet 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 evet. Adam seni hala bilmiyor. Adam hala orada şey yapsın amına koyayım.
Bütün şey tüketmiş amına koyayım.
Bravo şef, çok iyisin evet.
Şey, ben operatörü bırakır mısın?
Sen bir tanesi var. Vur bakalım adam şimdi.
Yavaş yavaş.
Ama ben ölüyorum. Vurur musun artık Jet? Jet!
Düşman kaldı.
Hadi lütfen, lütfen yap şu işi. B gidiyor şuradan, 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 şuradan.
<laughs>
Kuruyor.
otuz saniye.
Page'in arayış ne acaba amına koyayım?
Spike yerleştirildi.
Arada arada o arada kanka haber olsun, o arada kanka haber olsun. Vay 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 senin Allah'ını severim ben. Vay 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 vay.
doksan vurdum orası çocuk.
Lan çözsene. Niye çıktı? Solunda lan, solunda. Sarıda. Çöz bakalım evet, çok iyisin. Sen çok iyi bir insansın. Peki arayışta burada çok tatlı bir insansın bu arada.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık, öpüyorum.
Sağ ol senin de.
seksen mı?